Tabi Efendimiz muhaciri de ensarı da çok çok severlerdi. Ensar dediğimiz kimdi? Ensar Medine'de yüreklerini, evlerini, ondan sonra her şeylerini Allah Resulüne açan insanlar. Efendimiz fetihten sonra, Mekke fethinden sonra on beş gün kadar kalıyor Mekke'de. Tabii bu arada Ensardan bazıları endişelenmeye başlıyor. Ya Resulullah Medine'ye gelip hicret etmişti ama şimdi Mekke'ye geldi artık. E ya Mekke'de kalırsa ne olacak? Yani biz buraya Peygamberimizle beraber geldik. Mekke'ye de fethedildik. Şimdi biz buradan peygambersiz mi döneceğiz yani? İşlerine böyle bir duygu gelmiş Ensar'ın. Yani Medineli Müslümanların. Tabii bu yani bu da yani işte insan, evet Resulullah Efendimiz hicret etti. Hicrete mecburdu belki onların şeyine göre. Halbuki değil. Allah böyle murad etti, geldi. Bizler de Resulullah Efendimiz'i karşıladık orada. Ama şimdi Resulullah Efendimiz Mekke'de İbrahim Aleyhisselam'ın, İsmail Aleyhisselam'ın emaneti, yeryüzünde ibadet için yapılmış ilk bina. Elbette ki Mekke'nin Medine'den bir önceliği var zahiren. Evet. Nitekim Resulullah Efendimiz hani kendi mescidinde namaz kılmayı teşvik ederken benim bu mescidimde kıl-, namaz, kılınan namaz başka mescitlerde kılınan namazdan yüz kat daha ecirlidir. Ancak Mescid-i Haram hariç. Bak. Yani Mekke'deki Mescid-i Haram hariç, yani oranın kutsiyeti ayrı hep. Efendimiz her şeyin sınırlarını koymuş yani. Yani benim burası benim mescidim. Burası çok şerefli bir mescit ama Kabe hepsinin önünde. Dolayısıyla Ensar da böyle düşünmeye başlamışlar yani. Eh, Resulullah Efendimiz de yeryüzündeki ilk inşa edilen mabede elbette ki dönmek ister belki diye ve Hazreti Peygamber'in bir daha Medine'ye dönüp dönemeyeceğini düşünmeye başlamışlardı. Çünkü Allah Teala ona doğup büyüdüğü mübarek ve mukaddes yerin fethini nasip etmişti. Safa tepesinde dua etmekte olan Hazreti Peygamber, Ensar-ı Kiram'ın bu tedirginliğini sezdi. Anladı ki Peygamber Efendimiz bunlar bir şeye takılmaya başladılar. Duası bittikten sonra onların yanına geldi. Konuştuğunuz neydi sizin dedi Peygamber Efendimiz. Onlar da endişelerini dile getirdiler. Ya Resulallah dediler, hatırımıza geldi, ne yapalım? Siz artık Mekke'de doğdunuz, Mekke'de büyüdünüz. Bütün ecdadınız Mekke'de. İbrahim'in, İsmail'in neslindensiniz. E şimdi Mekke'de fethedildi artık. Kalır mısınız burada? Kalmak ister misiniz yani? E siz kalırsanız biz Medine'ye gideceğiz. Herhalde böyle söylediler. Allah Resulü büyük bir vefa örneği sergileyerek şöyle buyurdu. Ey Ensar! Öyle bir şey yapmaktan Allah'a sığınırım. Evet.
Öyle bir şey yapmaktan Allah'a sığınırım. Ben sizin memleketinize hicret ettim. Hayatım ve ölümüm benim artık sizin yanınızdadır. İşte vefa bu. Artık benim hayatım da ölümüm de sizin yanınızdadır. Onun için Allah'ın Resulü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, değerli kardeşlerim, sadece Rabbine, sadece kendi ailesine, kendi annesine değil, kiminle nasıl bir ilişki kurduysa güzel ilişki, o ilişkiyi asla unutmayan, hepsinin de bedelini ödeyen bir insan. Müslüman da Efendimiz'e benzemek istiyorsa hayatında bunu merkez alacak.